Hocam sen bu çektiklerini normalde hemen mi atıyorsun?
Hemen atıyorum artık.
Hemen.
He.
O zaman Allah nasip ederse bu arada Manav Yücel gelmiştir diye bir at da.
Bak şu anda atıyorum. Sen çekiyorsun ve konuşuyorsun.
İnşallah, inşallah Allah nasip ederse insanlar tanısın görsün artık.
Bak şu anda ben hoş geldin Yücel. Günaydın.
Hoş bulduk hocam, Allah razı olsun.
Geçen hafta yoktun da önceki hafta da yoktun değil mi sen?
Evet hocam, fidanlarımdan uğraşıyordum hocam da tütün fidanlarım var.
Tamam.
Ondan uğraşıyordum.
Ha, evet, bu da Borlu'nun efsane manavı.
Zeytin işlerimiz vardı. Evet, Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Yücel soyadın neydi?
Yücel Uygun.
Uygun.
Evet, Borlu.
Ama sen uygun bir kişiliğe sahipsin.
Hocam ne yapayım ya, ne yapayım hocam?
Evet.
Babam beni Uygun soyadından doğurmuş. Uygun olarak gidiyoruz hocam. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen, güzel konuştuk.
Aynen. <laughs> Sağ ol hocam, teşekkür ederim.
<laughs> Hadi kolay gelsin. Nereye var bugün, ne satacak?
Hocam her çeşidimiz var. Domates, salatalık, marul, ıspanak.
Uygun manav olarak her şey var.
Evet, uygun her şeyimiz var. Fiyatlar ucuz.
Tamam.
Allah nasip ederse bulursun gelsinler insanlarımız.
Çıkın çıkın gelin diyorsun yani.
Evet, çıkın gelin.
Tamam. Nurullah Gültekin. Her şey var maşallah. Maşallah her şey var diyorum.
Her zamanki gibi.
Bakla, biber. Domatesin güzeli. Oo.
Hoca ne yaptın ya? Ya şimdi çekmeseydin, hazırlansaydık ondan sonra.
Abi ben hazırlığı çekiyorum. İnsanlar görsün nasıl hazırlandığınızı.
Abi makyaj yaparken göstermeyecektin bize ya.
Tamam.
Abi bugün Çağlayan'a mı gidiyorsun sen?
Abi günaydın.
Hoş geldin Sadık abi. Hayırlı işler.
Sana da abi.
Çağlayan'a mı gidiyorsun?
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Çağlayan değil, burada Demirci Pazarı'nda işimiz var.
Demirci pazarı bizim.
Çağlayan'dayız.
Ha.
Hilmi abi bayramda başlıyor mu dıngır dıngır işleri?
Başlıyor abi. Üçüncü bayram gün kuralda.
Oo.
Emin Bugün Çağlayan'da olan yarın Silivri'de olur ha.
Aslı abi.
Evet.
Ona göre haberiniz olsun. Montumuzu giydik biz. Hemen attınız içeri.
Ha. Kendiniz hemen hazırlayın.
Hazırlan. Günaydın, hayırlı sabahlar. Beyin gelmedi mi?
Geldi geldi, yeni indirdik daha.
He tamam.
Geç geldik.
Hava soğuk bugün mü? İyi.
Geç geldik geç.
Tamam.
Soğan kaç lira?
Bilemiyorum abi.
Biz kaça satacağız? Hediye mi?
Sen 100'e sat.
Sen amına koy 15'e sat, biz de şey yapacağız.
Poşetçi Bayır günaydın.
Ben anlamam öyle şeyleri. Ben kendi işime bakalım.
Evet. Mustafa nasıl dün pazar?
Güzeldi. Kaliteli evimizin tek adresi.
<laughs> Çileyle.
Amca, İstanbul'dan 20 tane akça ağaç siparişi aldık.
He, ne zaman vereceğiz onu?
Oyun kaşığı. Yapınca vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Bir hafta yapabilir miyim?
Bu hafta herhalde kaşık kalmadı.
Dün sattık mı?
Dün sattım iki de akçaş kaşığı var ama
Onları sattık mı dün?
sattı. Akçaş kaşlar duruyor.
He.
Öteki ufak kaşları sattım.
Hayır. İstanbul'dan birisi var.
Evet.
20 tane akça ağaç oyun kaşığı istiyor.
Tamam.
Yani 5 takım. Tamam mı?
5 Tamam. Onu yaparız.
Olunca haber vereceğim. Ben ona göndereceğim.
Tamam.
Biraz sonra ben yine seni çekverim.
Tamam. Bayram arkasına gönderirim.
Tamam. Ha bayramda haftaya gelmez miyim?
Gelirim. Cuma'ya gelirim.
Cumartesi de bayram değil. Son Arefe.
Cuma gün gelirim de cumartesi gün kabire giderim ben.
He tamam.
Kabir köyde he.
Köyde. Tamam Hüseyin amca. O zaman bayram arkasında.
Bayram arkasına yapalım.
Tamam tamam. Zafer Bey günaydın.
Günaydın. Sadık Hocam hoş geldin.
Gördüyse gidiyorsun değil mi?
Gitmez mi? Gidiyorum abi.
Tamam.
Gördes, sahil, Köprübaşı.
Salih'e gidiyorum. İyi.
Hizmet vermez sahil gidiyoruz abi.